Beni ölümle mezarla mı korkutacaksın? Sen beni hakikaten tanımıyorsun. Dur ben yazan bir kenara adımı soyadımı da sen oku oku beni hatırla. Benim adımı nüfus kağıdına şeref diye yazmadılar bey. Bu şerefi ben alnıma kendi kanımla yazdım.
Bu ne lan? Harbi zehir ha.
Vay, naber, halin keyfini mi? YouTube YouTube bütün gece halis gördün değil mi? Yazık, o kafana yiğidim. Yeri geldi alamadın kahvemizden geri. Küllerimden doğdum ama hani bize pasta. Bağcılarla korsan alıp götür bizim varsa.
غير قول علاش في الحب الله بدينا، فايتك العساس شدني الوسواس حيرني في هواي.
On tonluk kamyona on altı ton yük konur mu? Malların havaleli olması da cabası. Yolda altı kere lastik patladı.
Geç kalmana ne diyelim? Altındaki öküz arabası değil, elli dokuz model man, daha az mıydı?
Daha ne olsun, insaf edin. kırk üç saattir direksiyon başındayım. Sürati yetmiş kilometrenin altına düşürmedim. Bazen yüz yirmi yüz otuz yaptığım yerler de oldu. Bu kadar havaleli...
Yürü. Yürü. Yürü, yürü, yürü lan enayi, yürü. Yürü.
Adını duyma etme böyle. Sana bana vardım kardeş, kime gider kimin kardeş, aklım fikrim kaldı yerde, etme böyle.
Hapishane içinde minderim kana battı, minderim kana battı. Yahu bu ne haldır, öldüm yedi yıldır, yahu bu ne haldır, öldüm yedi yıldır. Gardiyan çekti gitti, gardiyan çekti gitti.
Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalının biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana. Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalının biri bin para aman.
Ne Orhan ne Ferdi, bir tek sen anladın derdimi. Söylesene Müslüm Baba, nereden sevdim o zalimi?
Nereden sevdim o zalimi, nereden?
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerim.
Kasvet hayalim olma, iteleme ne olur. Canım acısa da gitmem, yeniden doluyor, kolaya bitmem.
Who's running and playing your fundamental? I wanna run away, it's not secret. Who you looking for? Who's your toy? Keep your head up, I'm a killer, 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 bang, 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 bang. I'm a killer, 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 bang, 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 bang. Bang, murder, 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 murder. I'm a killer, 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 bang, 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 bang.
Hayırdır Cumali? Söyle bakalım ne oldu?
Ne olsun emmi, şov yaptık şov. Sebep? Çünkü hala bizi dünkü çocuk zannediyorlar ya.
Söyleyin ne verdi dertlerden başka, İstemem gelmesin, aşkımız bitsin. Onunla küstüm ben hayata, aşka.
Ya sizi aslında muhatap olmam doğru da değil ama ya rahat durmuyorsunuz, onun için cevap vermek zorunda kalıyorum. Bu geri zekalılarla biz çok uğraştık.
Meşhur değiliz ama adımızı illa bir yerden duymuşsunuzdur. Efsaneyiz oğlum biz. Sizin gibi teneke değiliz.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var.
Dal dal doma, dal dal ушел. Dal dal ушел. Dal dal ушел. Dal dal ушел, dal dal дома, дал дал ушел. Дал дал ушел. Дал дал ушел. Дал дал ушел, дал дал дома, дал дал ушел. Дал дал.
Burnumuz boktan çıkmıyor. Asgari ücret gibiyiz. Kimse bizimle geçinemiyor.